Ebu Musa Cabir İbni Hayyan büyük bir bilim adamı, filozof ve simyacıdır. Değerli hizmetlerinden dolayı modern kimyanın babası olarak anılır. Cabir İbni Hayyan, çevremizdeki doğanın her şeyi başka bir şeye dönüştürebileceğine inanırdı. Örneğin toprak ve su bitkiye, bitkiler arılar vasıtasıyla bala dönüştürülür. Bu nedenle simyacı doğa örneğini takip edebilir ve doğanın yaptıklarını daha kısa sürede yapmak için doğanın deneyim ve deneylerini kullanabilir derdi. Bu işlevde simyacının ihtiyacı duyduğu araç iksirdir. Simyadaki iksire tıpta ilaç denir. Cabir'in kullandığı iksirler metallerden, hayvanlardan ve bitkilerden oluşmaktaydı. dokuz yüz yetmiş üç ile bin elli bir tarihleri arasında yaşamış olan Ebu Reyhan el-Biruni, gökbilim, matematik, doğa bilimleri, tarih ve coğrafya alanlarında yaptığı çalışmalarla dünya bilim tarihinde önemli bir yere sahiptir. Biruni'ye göre kimya, himya, rimya, limya ve simya olarak dörde ayrılır. Kimya kelimesi aynı zamanda simya kelimesinden türemiştir. Sim, Arapça ve Farsça'da altın demektir.
Geçmişten günümüze simyacılar çabalarının çoğunu bakırı altına çevirmeye adadılar. Simyacılar genel halk tarafından anlaşılmaz kabul edilmiş, niyetlerini ifade etmek için her zaman mistik ifadeler ve mistik kelimeler kullanmışlardı. Yeni asırda simyanın daha mistik yönleri araştırılır ve tarihçiler ile filozoflar bu yönlerini inceler. Yine de simya, yeni bilgi çağının ana kaynağı ve birçok eski simya malzemesi ve işlemi, modern kimya ve metal işleme endüstrilerinin temel dayanağı olmaya devam etmektedir. Altın arayışı simyacılığın ana gayesi görünse de, bunu izleyen yol kimyanın temelini oluşturmuştur. Simyacıların altın yaptıklarına dair bazı kanıtların var olduğu düşünülür. Tarihsel belgelere dayalı olaylar ve vakalar simyacılığın yeri günümüzdeki bilinenden daha ötesinde olduğunu göstermektedir. yirmi ikinci Papa John simyacılara karşı sert yaptırımlar uygulamış. Ama daha sonra simyaya ilgi duymaya başladığını bilmekteyiz. Muhtemelen toplatılan belgeler ve dokümanları incelemiş ve ilgisini çekmiştir. Ars Cansimo Titoria, yani metalleri birbirine dönüştürme sanatı adlı kitapta felsefe taşı üzerine nasıl çalıştığı yazmaktadır. Ayrıca simya sanatıyla iki yüz altın külçe yaptığını da yazar. bin üç yüz otuz dört yılındaki ölümünden sonra yirmi beş milyon florin altın Avignon Papa'nın kişisel hazinesinde bulundu ve bu kaynak hakkında ikna edici bir cevap bulunamadı. Gelirinden çok gideri vardı ve o dönemde savaşlar ve çatışmalarla dolu yıllardı. İngiltere Kralı dördüncü Henry bin dört yüz dörtte bir kararname çıkardı. Madeni metallere benzer üretimini devlet aleyhine işlenen bir suç olduğunu ilan etti. Bu kararname yüz yıl savaşları ve köylü devrimi sırasında yayınlandı. Bu bildirinin nedeni açıktır. Kaynağı bilinmeyen altın ve gümüşler piyasayı doldurup ve hükümeti endişelendirmişti.
Daha sonra bin altı yüz altmış sekiz yılında Kral William ve Kraliçe Mary tarafından ilan edilen bildiri daha nettir. Bu bildiride şöyle deniyordu. Yürürlükteki yasaya göre bazı kişiler tarafından çeşitli çalışmalar yaparak metalleri eritme ve rafine etme sanat becerilerini elde etmişler ve bazı maddelerin benzerlerini yapay olarak üretmek için ilerleme kaydettiklerini görmekteyiz. Bu beyannamenin hükümlerine göre Kral Henry döneminden beri simya öğrenmek için başka ülkelere gidenler yeni kararname ile üretilen tüm altın ve gümüşü Londra Kulesi'ndeki Kraliyet Darphanesi'ne teslim edip fiyatında indirim olmadan günün fiyatından nakit olarak almaları istenmiş. Kral ve kraliçe başka bir bildiri yayınlayıp uygulamalı simya çalışmalarına ihtiyaç duyduklarını açıklamışlardı. Avusturya Viyana'daki Sanat Tarihi Müzesi'nde alışılmadık bir simya kanıtı var. Geçmiş yüzyıllardaki simyayı gösteren bu kanıt bin altı yüz yetmiş iki yılında yapılan simya büyük madalyonudur. Eski bir keşiş olan John Wenzel Siller adında simyacının Habsburg Hanedanı İmparatoru Leopold'a verdiği bir çeşit toz ile kralın kendi eliyle yapılmıştır. Hala Viyana Sanat Tarihi Müzesi'nde sergilenmektedir. bin altı yüz yetmiş iki yılında Almanya, Macaristan ve Bohemya İmparatoru olan Leopold altın bir dukat sikkesi bastırmıştır. Üzerinde bir ifade yer almaktadır. Bu ifadeyi imparatorun emriyle sikkenin üzerine basmışlar. Yazı aynen şöyle. Wenzel Siller'in Viyana'daki Aziz John Şövalyesi Sarayı'nda başarılı simya eylemleri gerçekleştirdi. Öyle ki Kont van Waldstein emriyle simyadan altın bir zincir yaptı. Ben bu altını Wenzel Siller'in tozunu kullanarak tenekeden yaptım.
Madalyon bin sekiz yüz seksen üç yılında Viyana Üniversitesi'nden Profesör A. Bouvier'in isteği üzerine denemeye tabi tutuldu. Deneyler sonucunda saf altın olduğu ortaya çıktı. Böylece altın kaplama olabileceği şüphesi ortadan kalktı. Bu yapay altının konusu tarihi belgelerle kayıtlıdır. bin sekiz yüz doksan yedide bir İngiliz doktoru olan Doktor Stephen Emmons, gümüşü altına dönüştürebileceği bir yöntem keşfettiğini iddia etti. Ve Nisan bin sekiz yüz doksan yediden Ağustos bin sekiz yüz doksan sekize kadar on bin dolar değerindeki bir miktar altını Wall Street'teki Amerika Kalibrasyon Ofisi'ne bin dolara sattı. New York Herald gazetesi olayı doktorun resmini basarak altında şöyle yazdı. Bu adam altın yapıyor ve onu Amerika Birleşik Devletleri darphanesine veriyor. Darphane Kalibrasyon Departmanı Doktor Emmons'ten altın alımını kabul etti. Acaba bu adam gerçekten iddia ettiği gibi gümüşten altın yapabiliyor mu diye yazdı. İşin aslı simyacıların gerçekten gümüş, kalay veya kurşunu altına dönüştürebilmeleri önemli değil. Önemli olan bir maddenin diğerine dönüştürebilmesidir. Madame Curie ve Rutherford'dan önce bilim alanı bu fikri bırakmıştı. Maddenin özünü düşünen simyacılar modern kimya kavramlarının temelini kurdular. Antik çağlardan beri inanılan filozofların taşı sadece metalleri altına çevirmeyeceği, aynı zamanda harika bir iksir bulma görevi yaptı. Bu inanışın kökenini tarihte geriye gittikçe nereden geldiğini bulamıyoruz. Geçmişteki bu düşüncelerin ve mitlerin kökeni bugünkü bilimsel teorilerimizin tabanını oluşturmaktadır. Ve sonsuz hayat iksirini bulma arzusu hiç dinmedi ve dinmeyecektir.